Ulan adamlar John Wick'e benzer bir film çakma, John Wick çakması bir film çevirelim derken filmin özellikle başları bana Kemal Sunal'ın bu Kılıbık filmini hatırlattı. Bu filmden sonra bir de bu filmi Kemal Sunal'ın Kılıbık'ını izledim. Ulan evet, Nobody filmi cidden Kılıbık 2 kardeşim. Ya da işte Kılıbık filmi hep biz mi onların Türk versiyonunu yapacağız? Hani Superman'in Türk Superman'i, Rambo'nun Türk versiyonu. Yok işte Örümcek Adam'ın Türk versiyonu falan hep öyle yapılmış ya Türk sinemasında. Bu herifler de kalkmış abi Kılıbık'ın Amerikan versiyonu yapmışlar. Evet, Nobody filmi arkadaşlar. Bildiğin Kılıbık'ın ikinci versiyonu olmuş. Herif John Wick olacağım derken Kılıbık Kamil olmuş. Açıklamada linkini bırakıyorum. Uzun uzun bir inceleme yaptım bu Nobody ile ilgili olarak. Onu da dinlemek isterseniz buyurun, açıklamaya bırakıyorum. Evet, film. Hatta yani benim tavsiyem önce Kemal Sunal'ın Kılıbığını izleyin, sonra bu Nobody'yi izleyin. Çünkü <laughs> hikayelere falan çok benziyor. Esas orijinali ama bence Kemal Sunal'ın Kılıbık filmi. Kılıbık daha bir orijinal olduğu için önce bence orijinalini izleyin. Belki Nobody'de dersiniz ki abi tamam bu Kılıbık'ın yenisi, yeni versiyonu da işte ama yarıya kadar izlesek yeter dersiniz. Belki sıkılırsınız ama orijinalini de tavsiye ederim Kılıbık'ı yani. Evet. Nobody filminin incelemesi kanalımda mevcut. Açıklamaya linkini bırakırım krallar. Dediğim gibi John Wick olmaya çalışırken Kılıbık Kamil olan adamın hikayesini anlatan bir film. Hatta bunun Nobody 2 de çıkacakmış. İkincisi de çıkacakmış. Ben olsam Kılıbık 2 derdim o filmin adına da.